Türkiye Motosiklet Federasyonu Başkanı Yunus Bekir Uçar'la beraberiz. Uşak'ta kendisiyle buluştuk. Yunus Bey, nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederiz, sağ olun. İyi yayınlar diliyorum şimdiden.
Çok teşekkür ederim. Herkesin merak ettiği sorular var. Ancak onun öncesinde Uşak'ta Süper Moto Şampiyonası yapılıyor ve milli sporcularımız burada. Nasıl gidiyor organizasyon?
Evet, Türkiye Motosiklet Federasyonu olarak en gözde, en popüler ve en fazla heyecan ve adrenalin içeren yarışlarımızdan bir tanesindeyiz. Belki de başlıcasındayız. Süper moto yarışı. Yani kısa süreli olması, on iki turdan oluşması, mesafelerin ve sporcuların rekabet olarak da kabiliyet olarak da birbirine yakın olması, yaklaşmış olması ve sporcu sayısının fazla olması buradaki heyecanı adeta zirveye taşıyor. Ee, sanıyorum yani bir Superbike kadar olmasa da onun bir tık altında büyük bir heyecan yaşıyor. Kaldı ki şöyle bir şaka tarafı, her yarışçı kendi yarışında ve her yarışçının yakını kendi yarışında dünyanın bir başka yarışı da olmuş olsun. Ne, ne kadar güçlü, ne kadar büyük bir yarış olursa olsun kendisi için yaptığı yarış çok daha büyük bir heyecan içerir. Biz de o bu heyecanı çocukların gözlerinden, gençlerin gözlerinden e, okuyabiliyoruz. E, burada da çok güzel bir rekabet yaşanıyor.
Bu arada burada bir de minikler var. Mini G P ve elli C C'de, hatta mini elli C C'nin altında da yarışçılar var. Onlar hakkında bir şey söylemek ister misiniz?
Evet, aslında biz yarışı onlar için yapıyoruz. Yani diğer büyük abiler, e, juniorlar, yıldızlar veya ne bileyim işte veteranlar, bunlar e, kendilerini e, feda etmiş durumdalar. Biz çocuklar ve bebekler için, yani o elli C C'ler için yarış yapıyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki federasyon olarak onlar bizim geleceğimiz, onlar bizim Kenan'ımız, onlar bizim toprağımız, Bahattin'imiz, canımız, Denizimiz, Rodimiz. Onlar e, yetişirlerse, abilerini takip ederek, büyüklerini, babalarını takip ederek yetişirlerse biz hem İstiklal Marşımızı dünyanın her yerinde okutmaya devam edeceğiz. Toprakla, Kenan'la, Can'la, Deniz'le, Rodi'yle olduğu gibi. Hem de e, şanlı Türk bayrağımızı dünyanın her yerinde birincilik kürsüsüne çıkarmış olacağız.
Gerçekten çok mutluyuz. Özellikle milli sporcularımızın burada destek vermesi de gerçekten hem yarışanlar için inanılmaz büyük bir hani fedakarlık ve güzellik, hem de izleyenler için çok merak edilen bir soru var. Onu sormadan geçemeyeceğim. İstanbul Park'ta önümüzdeki sene Toprak Razgatlıoğlu'nu, Can Öncü'yü, Bahattin Sofuoğlu'nu izleyebilecek miyiz?
Evet, e, ilk kez e, nasip oldu diyelim o zaman, burada e, ifade etmiş olalım e, sevgili Ahmet. E, üç gün önce İstanbul Park'ın lisansı, A lisansı ile ilgili başvurumuzu Türkiye Motosiklet Federasyonu olarak pistin işletmecisi olan saygıdeğer Lale Cander Hanım'ın da bilgisi dahilinde e, Dorna firmasına ilettik. Talebimizi ilettik ve e, pistin e, kualifikasyonu ile ilgili, e, lisanslandırması ile ilgili bir heyet ve şartları istedik.
Onlar bize bildirecekler e, ve biz de e, pistin, İstanbul Park pistinin e, yönetimiyle beraber e, pistin kualifikasyonu için gerekli şartları hazırlamış olacağız. Heyet gelecek, lisans alındıktan sonra da İnşallah kısa bir zaman sonra, Allah'tan bir mani olmazsa diyelim, toprağımızın, canımızın, denizimizin ve daha nice bütün gençlerimizin, çocuklarımızın hayranlıkla beklediği ve bizim de hayranlıkla izlediğimiz sporcularımızın yarışı için adımı atmış olacağız. İlk adımı atmış olduk, devamı da gelecek inşallah.
İnşallah çok seviniriz. Ancak onun dışında farklı organizasyonlar da var uluslararası yapılan Türkiye'de. Onlardan bir tanesi M X G P ve bir tanesi de Sea to Sky. Onlarla ilgili son durum nedir acaba?
Şimdi biz e, altmış dört tane amatör spor federasyonu içerisinde aynı yılda üç tane dünya şampiyonası yapabilme kabiliyetine sahip olan belki nadir federasyonlardan bir ilk üç federasyondan bir tanesiyiz net olarak. Şimdi şunu da net olarak söylemek gerekiyor. Dünya Snowcross Şampiyonası'yla başladık ki şöyle baktığımız zaman kuzey ülkelerinin ve İskandinav ülkelerinin birçoğunun dahi yapamadığı yarışları biz Kayseri'de muhteşem bir görsellikle ve muhteşem bir performansla gerçekleştirdik ve Best Organization dediğimiz lisansı da almış olduk. Şimdi Eylül ayının hemen ilk haftasında Dünya Motocross Şampiyonası'nı gerçekleştireceğiz ki artık bu bir klasik haline geldi bizim için. altı yıldır yaptığımız ve Cumhurbaşkanlığı himayesinde gerçekleştirdiğimiz bir yarış. Bu da e, zaten bir Afyonkarahisar için de marka organizasyonu haline geldi. Bir Motofest organizasyonuyla e, beraber ve e, son noktayı da inşallah Sea to Sky'ın e, Dünya Şampiyonası formatına gelmesiyle ve e, F I M takviminde tüm dünyaya açılarak e, F I M takviminde yer almasıyla beraber üçüncü Dünya Şampiyonası'yla bu yılı kapatmış olacağız. Ama hep söylediğim gibi dünyanın en önemli yarışı ne, ne olursa olsun, nerede olursa olsun benim için bu elli C C'de, altmış beş C C'de, seksen beş C C'de yarışan çocukların varlığı hepsinden çok kıymetli, hepsinden çok değerli.
Başkanım çok teşekkür ediyorum değerli bilgileriniz için, bu sıcakta bizi kırmadığınız için. Eklemek istediğiniz başka şeyler var mıdır?
Rica ederim. Arkadaşlar, yarışlar trafikte motosiklet kullanmaktan çok çok daha güvenli, çok çok daha itibarlı, böyle söyleyelim. Ama bir yandan da e, sokakta e, motosiklet kullanırken lütfen ve lütfen hem hız ve limit, hız limitlerine ve trafik kurallarına uyalım. Hem de azami ölçüde donanımımızı üzerimizde bulunduralım. Ben de e, günlük hayatta e, günde belki yüz kilometreden fazla ortalama motosiklet kullanan biriyim. Benim de yaptığım eksiklikler oluyor, benim de yaptığım yanlışlıklar oluyor, benim de unuttuğum donanımlar oluyor ama hep birbirimize hatırlatarak bu işi geliştireceğiz, büyüteceğiz. Caddeden pistlere ve nice kenanlara, nice topraklara, nice can ve denizlere doğru bakarak bütün sporcularımızı destekleyeceğiz hep beraber.
Çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın kardeşim.